Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe Rennes deplasmanı iki sıfırdan geri döndü ama Fırat dedim ya hani e, kim oynarsa oynasın bence fark etmiyor. Sen nasıl görüyorsun?
Bir kere Rennes takımının kim olduğuna bakmak lazım. Biz de tabii çok e, hani tabii ki birçok da Avrupa'yı takip eden futbol sever var ama çok güçlü bir takım olduğunu bir söyleyelim Rennes'in.
Kesinlikle.
Ee, flash transferleri olan bu sene iyi başlam çok çok iyi başlamadı ama yine de altıncı sırada yer alan ligde geçen sene Paris Saint-Germain'den sonra en çok gol atan takım olan Fransa Ligi'nde girip baktığınız zaman da kadro değerine iki yüz yetmiş milyon euroluk bir kadrosu var. Çünkü bu iki yüz yetmiş milyon niye? Çünkü devamlı bir oyuncu satıyor. Yani
Sadece kırk beş milyona bir santrafor aldı.
evet aldı çünkü çok fazla oyuncu sattığı için bu parayı da şey yapabiliyor. Maç başladı. Benim son dönemde gördüğüm en atlet, en çok basan takım bir kere. Çok ateşli bir seyircisi var.
Evet.
Ee, zor bir atmosfer. Bir kere ne olursa olsun şöyle bir görüntüye karşı iki sıfırdan iki iki büyük iş. O yüzden de hani bazen görüyorum ya çok da abartılıyor falan. Bu abartılacak iş, bu önemli iş.
Bir de mesela milimle de e, verilmeyen bir gol var.
Fenerbahçe'nin yaptığı. Evet.
Ay, offside olan milimle.
Evet. İrfan Can'ın.
Değil mi?
Bu daha da önemlisi benim için. İşte şu maç, maç öncesine baktım yorumlara. Herkes ters köşe olduk. Bu kadronuz çıktı falan diyor. Çünkü normal şartlarda ne dersin? Fizik gücü çok yüksek. Atlet bir takım var karşıda. Arao, Crespo. Normalde bunları oynar dersin. Başka bir şey oynattı. Evet. Başka bir kadro çıkarttı ve işin garibi o kadro ezilmedi. Ee, ilk yarıya baktığında ikinci yarı tamam ikinci yarı bir on beş dakika koptular oyundan ama genel performansı hep söylüyorum hoca maç maç bakıyor ve burada da yine maça göre bir kadro çıkardı. Birçok insan bu kadroya kızabilirdi. Bu kadro olmaz derdi. Yani maç öncesinde biz de işte Crespo nasıl oynamaz falan diyebilirsin belki ama hoca işte mesela İsmail'e güveniyor ve İsmail de iyi oynuyor. Burada çok büyük yine bir bence hoca başarısı var.
Kesin.
Ee, takım bu kadar hazır tutması, farklı takımlara karşı farklı oyunlar oynatabilmesi, bazen oyunu geride kabullenip bazen işte orta sahayla orta saha mücadelesine girip bazen başka bir şey oynatıyor takıma her maçta. Hı. O yüzden de bunların hepsi çok değerli. Ee, ilginç maç oldu. Bana göre sahanın gol atana kadar en kötüsüydü İrfan. Bana göre. Gol atana kadar. Ama şunu da söyleyeyim, o golü de İrfan'dan başka kimse atamaz. Yani öyle bir yeteneği var oyuncunun.
Artı bir de e, geçerli olmayan offside dolayısıyla bir golü vardı.
Hı. Hı.
Avusturya Wien maçında iki gol attı. Bir tane acayip bir gol attı mesela, sonra geçerli olmayan falan.
Hı.
İrfan kötü oynamıyor ya. İrfan
Avrupa Ligi'nde üç maçta dört,
Ben dün beğenmedim.
bence iyi.
üç gol bir asisti var zaten.
Ben oyununu beğenmedim gole kadar. Golden sonra hem gol attı hem de kırmızı kartla rakibi on kişi bıraktı.
Ne bekliyorsun mesela İrfan Can'dan oyunda?
Bana göre bu tip maçlar için Fiziksel anlamda tempoyu kaldıramıyor bence.
Fenerbahçe U E F A'dan dev gelir. Dünyaca ünlü teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde yoluna emin adımlarla ilerleyen Fenerbahçe'de yüzler gülüyor. Sarı lacivertli kulüp uzun yıllardır futbol takımı için hayali kurulan teknik direktör profilini sonunda Jorge Jesus'la yakalamanın sevincini yaşıyor. Özellikle Perşembe akşamı Rennes deplasmanında Portekizli teknik direktörün gösterdiği liderlik iki sıfır geri düşülmesine rağmen oyunu hamlesi ve kenar yönetimi büyük beğeni topladı. Zorlu deplasmanda takımı iki farkla geriye düşmesine rağmen telaş yapmayan Jorge Jesus önce dörtlü savunmaya döndü, ardından hücum hattını hemen değiştirdi. Bununla beraber Rennes tribünlerinden Fenerbahçe yedek kulübesine gelen sataşmalarda da sessiz kalmayan tecrübeli çalıştırıcı çok sert tepki gösterdi ve oyuncularına destek oldu. Maçın başından sonuna kadar da hem hakemlere itiraz konusunda hem de oyuncularını uyarma anlamında liderliğiyle fark yaratan deneyimli çalıştırıcı bir kez daha güven kazandı. Son bölümde de Rossi ile hücumcu sayısı arttırıldı. Zaten puana getiren isim de hem penaltıyı alan hem de golü atan Valencia oldu. Jorge Jesus'un kısa sürede sağladığı bu güven akıllara basketbol takımının unutulmaz baş antrenörü Obradovic'i getirdi. iki bin on üç iki bin yirmi yılları arasında Fenerbahçe'nin basketbol takımında harikalar yaratan ve liderliğiyle örnek olan Obradovic profilinde bir isim en sonunda futbol takımının da başına geçmiş oldu. Jorge Jesus Fenerbahçe'nin başında on üç resmi maçta görev alırken Portekizli çalıştırıcı bu sürede yedi galibiyet, dört beraberlik ve iki yenilgi yaşadı. Jorge Jesus'lu Fenerbahçe rakip filelere otuz gol gönderirken kalesinde on üç gol gördü. Tecrübeli antrenör maç başına bir doksan iki puan ortalaması tutturdu. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde gruplarda önemli bir maddi katkı da elde etti. B grubunda ilk iki haftada Dinamo Kiev'i iki bir yenen, Rennes'de de iki iki berabere kalan Sarı Lacivertler önemli bir meblağ kasasına koydu. Fenerbahçe katılım payı ve grupta elde ettiği dört puan ile şu ana kadar seksen iki milyon T L'yi kasasına koydu. Fenerbahçe ile Enner Valencia'ya dev teklif. Yıldızlar topluluğu Fenerbahçe'nin en önemli kozlarından biri olan Ekvadorlu Yıldız bu sezon ortaya koyduğu performansla parmak ısırtıyor. Tecrübeli oyuncu henüz sezonun başı olmasına rağmen yedi gole ulaştı bile. Fenerbahçe'nin yıldızı Enner Valencia attığı gollerin yanı sıra Sarı lacivertlere bağlılığıyla da gönüllerde taht kurdu. Yıldız futbolcuya geçtiğimiz çarşamba günü Suudi Arabistan'dan müthiş bir teklif geldi. Bir Suudi Arabistan kulübü Enner Valencia'ya dört milyon eurodan üç yıllık sözleşme teklif etti. Valencia on iki milyon euroluk paket teklifi hiç düşünmeden geri çevirdi. otuz iki yaşındaki Yıldız Fenerbahçe'den yıllık bir buçuk milyon euro kazanıyor.
Sarı lacivertlerin yıldız oyuncusunun yakın çevresine "Ben Fenerbahçe'de çok mutluyum. Burada şampiyonluk yaşamadan gitmek istemiyorum. Bunu başarmadan, müthiş taraftarlarımızı sevindirmeden buradan ayrılmak istemiyorum" dediği öğrenildi. Fenerbahçe için astronomik teklifi geri çeviren Enner Valencia'nın kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. iki nokta dört milyon euro güncel piyasa değeri olan Ekvadorlu Yıldız iki bin yirmi yılında Tigres'ten bedelsiz olarak transfer edilmişti. Bu sezon oynadığı her yetmiş beş dakikada bir gol atan Valencia, Süper Lig'de altmış üç maçta forma giydi ve yirmi beş kez fileleri havalandırdı. Yıldız golcünün ligde on birde asisti bulunuyor. Bu sezon ligde altı gol atan Valencia, Ümraniye, Kasımpaşa ve Adana Demirspor maçlarında duble yaptı. Enner Valencia bu sezon toplamda on maça çıkarken yedi gol bir asist üretti. Luan Peres Alanyaspor maçına yetişecek mi? İşte cevabı. Fenerbahçe'nin Rens'e konuk olduğu maçta skordan bağımsız olarak yaşanan olumsuzluk ise Luan Peres'in sakatlığı oldu. Brezilyalı futbolcu Sarı lacivertlerin yediği ikinci golü önlemek isterken sol ayağını sert bir şekilde kale direğine çarptı. Sağlık ekipleri yaşanan sakatlık sonrası Peres'e ilk müdahaleyi yaparken oyuna devam edemeyen futbolcu sahayı sedyeyle terk etti. Fransa'da ilk kontrolleri yapılan Luan Peres'de korkulan olmadı. Brezilyalı savunmacının hastanede yapılan kontrolünde herhangi bir kırığa rastlanmadığı öğrenildi. Koltuk değnekleriyle stat'tan ayrılan Luan Peres'in Alanyaspor maçında dinlendirilmesi bekleniyor. Dönüş tarihi ise İstanbul'daki detaylı kontroller sonrasında belli olacak. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla on maçta süre alan Luan Peres bir asist kaydetti. Kısa süre içerisinde gösterdiği başarılı performansla taraftarın beğenisini kazanan Peres'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılına kadar devam ediyor. bir doksan boyundaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise altı milyon euro.